İşte burası çocuklar.
Bizim için çok yoruldunuz. Hakkınızı nasıl öderim bilmem.
Siz iyi olun, güvende olun yeter bana.
Neden başka bir yere değil de buraya geldik?
Bir doktor yaşardı buralarda. Herkes çok severdi. Vakitsiz göçtü gitti. Burayı çok sevdiği için satılmasına gönlümüz razı olmadı. Anahtarı benden başka kimse de yok. Kimse uğramaz buraya. Arada bir burayı silip süpürsün diye tuttuğum adamdan başka. O doktor köylüler için bir aziz gibiydi. Bu ev iyilikten başka hiçbir şey görmedi. İçine girip de şifalanmayan, derdinden kurtulmayan olmadı. İnşallah size de nasip olur.
İnşallah.
Gün doğmadan gideyim ben. Yolum uzun daha. Korkmayın. Sizi burada aramak kimsenin aklına gelmez. Ben yarın gelip sizi yine yoklarım.
Bizim için yaptıklarınızı hiç unutmayacağız abuna.
Hele şu iş bir selamete ersin de sonra konuşuruz bunları.
Ne olur kızmayın bize, olur mu? İnanın eğer becerebilseydik, eğer ayrı durabilseydik ne sizi bu kadar üzerdik ne de başkalarını.
Biliyorum kızım. Hepimiz biliyoruz. Yoksa ne ben olurdum yanınızda ne de buradakiler.
Olur da bize yardım ettiğinizi öğrenirlerse size...
Yapılması gereken yapılır oğlum. Önü arkası düşünülmez. Gencecik iki hayat var burada. Yardım etmeseydim ne ben affedebilirdim kendimi ne de Tanrı'yı affettirebilirdim. Babanız, anneniz, soyunuz. Madem ki kimse ayıramadı sizi, demek ki bu sevdayı gönlünüze yerleştiren, sizi birleştiren daha büyük bir güç var. Bize düşen bunu anlayıp sizin birleşmenizi sağlamak. Siz ki bunca cefaya katlandınız, ölümü bile göze aldınız. İzin vermeyin kimselerin bu aşkı sizden almasına. Birleştirdiğim ellerinizi hiç ayırmayın.
Ayıramayacaklar abuna. Size söz veriyorum, yapamayacaklar. Buyurun.
Sizde kalsın. O size daha çok lazım olacak.
Sen niye elini öptün onun? İmam değil ki o, papaz.
Niye öpmeyeyim ki? Hem bize yardım etti hem de babam yaşında adam. İlk kez geceyi birlikte geçiriyoruz.
Dört gündür beraber değil miyiz? Onları saymıyor musun?
Ama ilk defa yalnız kalıyoruz.
Abime gideceğim. Abi bir ev bak bana diyeceğim. Şöyle bahçeli mahçeli. Hemen eve ayırmak lazım tabii. Öyle herkesin içinde rahat edemeyiz, olmaz. Yarın çoluk çocuk olur. Ondan sonra milletin yanında sığıntı gibi. O yüzden şimdiden tedbir almak lazım. Dükkanı da ayıracağım. Şöyle de iyisinden sağlam bir araba aldı mı? Oh, değme keyfimize ha. Korkuyor musun?
Sen yanımdayken hiçbir şeyden korkum yok benim. Bizi bulurlarsa ne olacak Yusuf?
Düşünme bunları şimdi.
Olmaz Yusuf. Konuşmamız lazım. Burada daha ne kadar durabiliriz ki?
Bilmiyorum ben de o.
Babam mümkünü yok vermez beni sana. Ama eğer biz onu mecbur bırakırsak...
Nasıl olacak o?
Biliyorsun işte. Eğer biz seninle...
Ee?
İşte Yusuf... Şey...
Ne?
Şey yapsak...
Ne yapsak Bennu?
Yusuf.
Olmaz Bennu. Sen benim karım olacaksın. Ondan önce elimi sürmem sana. Ancak bana telinle duanla geldiğin zaman karım olacaksın. Ondan önce olmaz. He? Hadi şimdi ye.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.